Kızlar ne yapıyorsunuz?
Yapıyorum.
Aa, bakın arkadaşlar, onlar bahçede bu çiçeklerin arasında piknik yapıyorlar. Çok güzel. Neleriniz var piknikte? Hii, çok güzel poğaçalarınız var. Bu poğaçalar neli?
Peynirli, bazen sade, bazen üstünde de bunlardan var.
Peynirli poğaçalar. Aa, bakalım bakalım nasılmış. Hii, çok güzel hazırlamışsınız. Çok güzel. Beni de pikniğinize dahil eder misiniz? Ben de gelebilir miyim?
Evet.
Elbette.
Ay, ben de yiyeceğim o zaman. Herkese yeterli tabağımız var mı peki?
Evet.
Evet.
Ha, tadı güzel mi?
Evet.
Evet.
Ay, tadı da çok güzelmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Aa, şu şekilli olanlara da bayıldım. Harika görünüyor onlar. Çok güzeller. İyi o zaman ben de geleyim hemen şöyle ayakkabılarımı çıkartayım. Ben de geldim. Arkadaşlar kızların pikniğine bir dahil oldum. Aa, bir ses geliyor, duyuyor musunuz?
Evet.
Aa, bu ses de nereden geliyor?
Taraftan geliyor.
Arkadaşlar evet bir ses. Aa, o da ne? Kızlar bakın. Aa, gidiyor, kaçıyor. Hemen hemen gidin bakalım ama yavaş yavaş gidin, korkutmayın. Arkadaşlar bahçeye tavşan gelmiş. Kızlar bakın gidiyor tavşan. Hadi gelin yavaş yavaş yanına yaklaşalım. Kaçmasın, korkutmadan ama, tamam mı? Biraz sessiz olun. Arkadaşlar bakın biz de size takip edelim onu. Kaçmasın ama çok yavaş gidin, tamam mı? Melek şimdi tavşanı buraya getireceğiz, tamam mı? Durun durun ben de şuradan gideyim. Ay ne kadar tatlı bir tavşan. Bakın yakaladı Masal. Masal. Ay arkadaşlar bakın.
Ayakları
Ürkütme Masal, güzelce kucağına al anneciğim onu. Kucağınıza alın, al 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 böyle kucağına al. Gelin bakalım bir bakalım. Aa, bahçeye tavşan girmiş. Nereden girdi bu tavşan acaba Buse?
Bilmiyorum ki.
Ay bahçemize tavşan girmiş. Getirin bakayım şöyle koyun. Bir bakalım karnı falan acıkmış mı? Arkadaşlar biz piknik yaparken bir tavşan bulduk. Ne kadar da tatlı.
Hadi.
Arkadaşlar bakın biz bu tavşanı aldık. Ay ne kadar sevimli bir tavşan. Şuna bakar mısınız? Ay bir şey de yapmıyor. Ah geliyor. Kızlar acıkmış olmalı. Ama eli ağzında bir tane havucu var. Bir bakayım. Aa bu oyuncağıymış onun kızlar. Ne yapsak? O bunları yiyemez ki. Tavşancık sen bunları yiyemezsin. Nereye gidiyorsun?
Be.
Aa onu beğenmedi. Kızlar.
Hiçbirini beğenmedi.
Ay ne yapabilir?
Buradaki çiçekler arasından belki de onun yiyebileceği bir şey bulabiliriz.
Evet Masal sana geldi. Senden yemek istiyor kızım. Hadi gelin bakalım bulabilecek miyiz? Hadi gelin bakalım. Tavşancık, Melek Gül sen tavşancığı tut kaçmasın, tamam mı? Yazık ona. Melek Gül sen onu tut kaçmasın ama dikkatli sev, tamam mı? Sakın zarar verme. Gelin bakalım bu çiçekler arasında onun yiyebileceği bir şey bulabilir miyiz? Kızlar tavşanlar en çok yoncayı da seviyorlarmış, tamam mı? Burada marul falan bulamayacağımıza göre öyle ot e, Nane, ondan sonra yonca belki bu çiçeklerin arasından çıkmıştır. Bir bakalım bakalım. Arkadaşlar biz şimdi tavşan için yiyecek bir şeyler arıyoruz. Bu çiçeklerin arasında var mı diye. Bunların arasında yok. Maalesef bunlar çiçek. Bunlar zehirli olur mu? Ona sağlıklı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bir de şuradakiler var kızlar. Evet, o tarafa da bakalım. Oraya da bakalım, belki bulacağız mı? Bu biraz maydanoza benziyor ama değil. Bu da bir bitki. Bu da bir çiçek. Bakalım bakalım arkadaşlar.
Burada ben maydanoz buldum.
Burada ne var bakalım. Aa, burada neler var?
Maydanoz.
Burada nane var, naneler var. Aa bak burada naneler var. Belki nane yer, nane kopartalım. Hii, tam seveceği yonca ve yonca çiçeği de var arkadaşlar. Bakın burada. Hadi kızlar onlardan biraz kopartın da onlara veririz. Kopartın bakalım. Ay çok güzel. Biraz da nane kopart Masal. Buse kopartın, nane de alın. Belki de çok acıkmıştır. Buraya nasıl girmiş olabilir sizce kızlar?
Hiçbir fikrim yok.
Masal sence nasıl girmiştir? Kapı hiç açık kaldı mı siz dışarıda oynarken?
Evet.
Kaldı.
Aa belki de o sırada gelmiştir. Kimin acaba? Gelin önce bir karnını doyuralım tavşanın. Ah geliyor, koyun bakalım yiyecek mi? Ay hemen koşarak gitti arkadaşlar. Bak, arkadaşlar bakın hemen yiyor. Ama ne yapsak böyle çulda yemesin. Şunu alalım bence, bakın şunun içine koyabiliriz. Onları onun içine koyalım. O da orada yesin.
Tamam, ben tavşanı şöyle kaldırayım. Sen koymasan. Tamam.
Evet yesin bakalım. Ay arkadaşlar bakın ya nasıl da yiyor. Ay nasıl da mutlu oldu, kulaklarını oynatıyor, bakar mısınız? Çok tatlı bir tavşan.
Acaba bu tavşanın sahibi var mıdır burada da?
Evet acaba var mıdır? Kimden geldi acaba? Nereden geldi bu tavşan? Ah doydu herhalde.
Aa anne bu dışarıda üşüt. Acaba sahiplenir mi? Bizim tavşanımız olsun mu?
Ama kızım ya burada bir sürü ev var ya, onun sahibi vardır değil mi bu?
Ben ileride tavşan besleyenleri görmüştüm.
Aa görmüş müyüm? Belki de tavşanlarını arıyorlardır kızım. Biz şimdi karnını doyuralım onların ama besleyemeyiz. Belki onun sahibi vardır. Hadi belki birileri bize sorar. Sorana kadar tavşanla oyun oynayabiliriz bence. Birazcık da su verelim ona. Susamıştır da. Mutlaka susamıştır da. Su da getirelim. Alın kızlar, su da getirdim. Tavşan kim bilir susuz nerelerden geldi buraya. Koy suyunu da içsin. Ay su da içiyor. Arkadaşlar ne yapacağız biz bu tavşan? Aha kapı çaldı. Buse kapıyı açar mısın? Koş bakalım kim geldi?
Tabii ki. Acaba kim geldi?
Şey, benim tavşanımı gördünüz mü?
Aa tavşan mı kaybettin sen?
Evet.
Şey, nasıl bir tavşandı?
Pembe bir tavşan. Şey, pembe bir tane tavşandı.
Peki başka özellikleri var mıydı?
Ee, ağzında bir tane de havuç vardı da kaybetmiştik.
Havuç oyun havuç oyuncağı mı vardı?
Kulağının içinde de bir tane, kulağının içi de beyazdı.
Aa Buse tarif ettiği tavşan bizimkine benziyor. Evet bütün özelliklerini biliyor. Bence sahibi olabilir. Bir gidelim bakalım tavşan ona gelecek mi görünce. Biz bir tane tavşan bulduk biliyor musun?
Ha.
Mi?
Evet, tavşan bulduk. Bu senin tavşanın mı?
Evet, bu benim tavşanım.
Aa bakın tanıdı hemen. Sahibine gidiyor. Aa evet, gerçekten senin tavşanmış. Biz de kimin tavşanı olduğunu bilemedik. Aldık ona yemek verdik. Buraya biraz yemek koymuştuk. Sen de bize katılmak ister misin? Piknik yapıyoruz.
Aa, çok teşekkür ederim.
Hadi sen de gel bize katıl o zaman. Hem de kızlar biraz daha tavşanınla oynasınlar. O da bize eşlik etsin. Tavşanın da yemeği var ya, tavşanın da yemeğine doğru götürün kızlar. Tavşan da yemeğini yesin. Hadi bakalım biz de hep birlikte pikniğimize devam edelim.
Ya ya.
Ee, ee, aa, ağlama sesi geliyor. Ee, kim ağlıyor?
Nerede geliyor be?
Ee, ee,
Arkadaşlar. Ha, hangi bebek ağlıyor? Bize gösterebilir misiniz?
evet.
Bu düşmüş, bağlıyor.
Kim ağlıyor? Hayır, o ağlamıyor ki. Ee, Ayşe bebek ağlamıyor. Ee, Gül de ağlamıyor. Gül bebek de ağlamıyor. Kız, aa, bir bebeğimiz daha vardı. O nerede? Aa, ama bir eksiğimiz var. K-
Arkadaşlar, bebekler de gösterebilir misiniz bize?
Evet arkadaşlar, siz görüyor musunuz bebek nerede? Ee, sesi çok yakınlardan geliyor kızlar.
Taraflardan bir yerden.
Bence onu bulmalıyız.
Evet. Evet bulmalıyız. Aa Sude yok. Sude'yi bulalım. Hadi çocuklar hep birlikte arayalım. Emir, Buse, Masal, Melekgül bebeği bulalım.
Herkes ayrı bir yere dağılsın.
Ee, evet herkes ayrı bir da- yere dağılsın da bulalım.
Ben de şuraya bakayım.
Ee, hep bulalım bebeği nerede?
Bebeğim nerede?
Bütün aralara girmiş olabilir. Ee, orada yok mu?
Burada yok.
Masanın altına bakayım ben de. Hih, arkadaşlar masanın altında da yok. Masal orada var mı?
Arkadaşlar göremiyorum.
Ee, ay bir nerede Buse?
Buraya sıkış.
Ay nereye sıkışmış? Ee, Sude ne yapıyorsun sen orada? Çıkar çıkar Buse onu dikkatlice çıkart. Bir yerine bir şey olmuş mu bakalım. Ee, gu, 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 gu. Ah Buse bir şey, bir yerine bir şey olmuş mu?
Hı, hayır, pek bir şey olmamış. Sadece acımış olmalı.
Ay. Ay evet düşmüş, belki de acımışlar. Getirin buraya da birazcık elini yüzünü silelim. Bakın her yeri toprak olmuş. Hemen temizleyelim. Hemen oturtur. <laughs> Ağlaması da biraz hafiflediğine göre biz ona hemen ne yapalım acaba?
Aa, bende bir tane ilaç vardı. Onu isterseniz size getirebilirim.
Aa çok iyi olur, getirirsen çok seviniriz. Arkadaşlar yeni misafirimiz Emir bizim için o ilacı getirecek. Siz de bu arada...
Kanalımıza abone olmayı
Kanalımız ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Like like like.